everest Dağı dünyanın en büyük ve en yüksek sıra dağları arasında zirveyi çekmekte olan Himalayalarda yer almaktadır. Çin ve Nepal sınırına kadar ulaşan bu dağ hakkında bilinmeyen gerçekleri sizlere hazırladık. Hazırsanız başlayalım. Everest Dağı 8848 metre yüksekliğiyle dünyanın en yüksek dağıdır. 28 derece kuzey enlemleri, 87 derece doğu boylamları arasında Nepal-Çin sınırında yer almaktadır. Everest Dağı'nın yüksekliği uzun zamandır tartışılmaktadır. Ülkeler yıllardır dağda ölçüm yaparak farklı sonuçlar elde etmiştir. Bu gizemli dağ dünyada 8000 metre yüksekliği aşan 14 dağdan bir tanesidir. Everest Dağı 1830-1843 yılları arasında Hindistan'da genel müdür olarak görev yapan İngiliz araştırmacı George Everest tarafından keşfedilmiştir ve adını buradan almıştır. Bu dağ Nepalce'de gökyüzünün tanrıçası, Tibetçe'de kutsal anne anlamına gelmektedir. Everest Dağı her yıl değişen tektonik plakalardan dolayı 4 mm kadar büyümektedir. Hindistan plakası ile Avrupa Asya plakasının çarpışması sonucunda oluşmuştur. Everest Dağı kuvvetli rüzgar akımlarına maruz kalmaktadır. Dağın zirvesinde kaydedilen en yüksek rüzgar hızı saatte 282 km olarak ölçülmüştür. Dağın zirvesinde kaydedilen en düşük hava sıcaklığı -70 derecedir. Everest Dağı'na gerçekleştirilen ilk onaylanmış tırmanış 29 Mayıs 1953 yılında Nepalli Tenzing Norgay ve Yeni Zelandalı Edmund Hillary tarafından gerçekleştirilmiştir. Bu gizemli dağ çok küçük boyutlara sahip siyah, sıçrayan örümceklerin yaşam alanıdır. 22.000 fit yüksekliğe kadar yaşayabilmektedirler. 1924 yılından bu yana Everest tırmanışlarında 295'ten fazla dağcı hayatını kaybetmiştir. Ölüm oranlarının %3.2'si zirvede gerçekleşirken geri kalan kısmı çığ ve donma sebebiyle hayatını kaybetmiştir. Her 10 tırmanıştan biri ölümle sonuçlanmıştır. Lütfen videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayınız.